Siyasetin yöneten dilinin e, sükuneti sağlayacak, beraberliği sağlayacak, hı hı. memleketteki huzur iklimini kanunla, kuralla daha daha güvenli, daha huzurlu yaşanabilir bir Türkiye idealiyle birleştirecek bir ritim yakalaması lazım. Yöneten, mesela Yaşar Hocam'ın atıf yaptığı beraberlik ve e, ödenmiş bedeller zeminindeki şehadet ettiğimiz yerlerden daha daha önemlice yaşarken beraberlik yakalayacak, yaşarken hedef beraberliği yakalayacak, kalkınma beraberliği yakalayacak. Bir arada yaşamanın, yaşarken mutlu ve huzurlu olmanın şartlarını olgunlaştıracak program mahareti lazım bize. Yani geçmişte güzel öldük beraber demek de çok kıymetlidir. Savaşlarda beraber koyun koyuna yattık demek de kıymetlidir. Yaşarken sarılarak yaşayabildik diyebilmenin yolu bulunmalıdır. Efendim, uzunca zamandır Türk milletinin hissesine program yapamamak, programın etrafındaki hedef etrafında liyakati istihdam edememek, efendim güçlü müreffeh bir ülkeyi organize ederken mazeretlerin arkasına sığınmadan hedef tutturamamak gibi bir berbat akıbet düşüyor uzunca zamandır. O yüzden şöyle bir şey yapmalı siyaset bence. Beraberliğin güçlü olduğu zamanlardan geçmişe atıf yapmak yerine beraberliği güçlendirecek gelecek vizyonunu ortaya koymak ve bunu yönetebilmek. Yöneten iradeyi temsil ederken memlekette problem çözebilmek, problemlere küfretmek yerine, çok affedersiniz, problemlere hakaret etmek yerine mevcut problemleri çözme kapasitesiyle milletin ümidini yönetebilmek. Bunları başarabilen siyaset, bunları başarabilen idare, bunları başarabilen millet olma gerçekliği bizi güçlü yarınlara taşıyacak. Yani biz kırk yıl, elli yıl, altmış yıl Cihan Harbi'nin, Birinci Cihan Harbi'nin sorunlarıyla yüz yıldır konuşuyor ve uğraşıyorsak problem çözme kapasitemizi yitirdik demektir.
Peki bütün bunların hepsi de herhalde iklimin yumuşamasıyla alakalı sanırım.
Türk'ü, Türk'ü, Türk'ü şöyle feraset lazım, gayret lazım, alın teri lazım ama Hülya Hanım esası şu.
Peki.
Bizim için muhasebesi yapılacak iş bence şu, siyasi disiplin. Tefekkür dünyamız şuraya odaklanmalı. Biz nasıl yapıyoruz da yüz yıldır problemlerimizi çözemiyoruz? yüz elli yıldır problem. Türk'ü belki beylik bir tarif olacak ama Türk'ü şöyle tarif etmeye teşne olsun zihnimiz. Türk problem çözebilene denir. Türk problemlerini çözebilen, beraber yaşadığı insanlara huzur verebilen, beraber yaşadığı iklimde insanlara nefes aldırabilen, eskiden böyleydi güçlü olduğumuz zaman. Bunu başarabilme kapasitesini kaybetmişse Türk'ün yönetim maharetine halel gelmiş demektir. Dolayısıyla devamlı bakıyorum, Fatih'te şöyleydik, Kanuni'de böyleydik. Eski ihtişamlı dönemlerimize atıf yapmak yerine gelecekte ihtişamlı olabileceğimiz hedeflere programlanmış bir yönetim mahareti diliyoruz. Ona alın teri döküyoruz ve öyle bir iddiayı taşıyoruz biz. O yüzden bakalım gün olur, hayır olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ümidimizi taşıyacağız yarınlara.